Merhabalar, El Emeği Bir kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Size bugün güzel mi güzel yazma üzerinde güzel bir örnek göstereceğim, modelini video şeklinde arkadaşlar. Şu şekil. Şimdi size önce yeşilin nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Sonra üstteki çiçeğimize başlayacağız. Başlayalım örneğimize. Şimdi siz başlamadan önce arkadaşlar şu boncuklardan şu şekil boncuğum var. Şu uçlara, o sizin tercihiniz arkadaşlar. İstiyorsanız takarsınız, istemiyorsanız takmazsınız. Ben böyle hoşuma gittiği için ben uçlarına birer tane taktım. Daha güzel oluyor, cıvıl cıvıl. Başlayalım örneğimize. Şimdi şundan fıstık modelinden bir tane size göstereceğim. Aynısı, sonra siz devam edersiniz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. Tığımızı şu şekilde ipimizi tutuyoruz, hafif çekiyoruz. Alttan şu parmağımızla tutuyoruz. Şu şekil alttan geçiriyoruz, şöyle çekiyoruz yukarı, tekrar alttan şöyle. Bu şekil devam ediyor. 13 tane ben dolduruyorum. Sizin tercihiniz ne kadar doldurmak istiyorsa o göz zevkinize bağlı. Ben 13 dolduruyorum. 13'ten sonra altı sürekli bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Sürekli 13 tane dolduruyorum. Dört tarafını sizin için birer tane çiçek modelimden bıraktım ki sizlere göstermek için. Şimdi şu şekilde elimizi tutuyoruz, parmağımızı, iki parmağımızı, ipimizi tutuyoruz şöyle. Tığımızı karşıdaki ipi alıyoruz. Şu şekil çekiyoruz içinde şöyle. Şunu bırakmıyoruz. Arkadaki ipi bırakmıyoruz. Şu ön deniliyor. Şu şekil. İçinde tek seferde şekil geçirdim ve şu ucunu tutuyoruz. Sıklaştırıyoruz. Şu şekil. Tekrar bir zincir çektikten sonra hemen şuraya sayıyoruz. 1, 2, 3. Sürekli alt kısım o şekilde devam ediyor. Bir zincir çektikten sonra sürekli arkadaşlar o şekilde devam ettiği için sadece bir tane size gösterdim. 13 tane dolgu. Alt zincirimizi 1, 2, 3. alt zincirimize yapıyoruz. Dört tarafı aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi üstteki çiçeği göstereceğim. 2-3 tane gösterdiğim zaman arkadaşlar sizin de zamanınız gidiyor. Sıkılırsınız diye sadece aynısı olduğu için sadece bir tane gösterdim. Şu şekil arkada aldığımız zaman daha güzel sabitleniyor. Şöyle arkada. Tekrar şekil çeviriyoruz. Şimdi şu örnekten göstereceğim size arkadaşlar. Şu şekil göstereyim.
Aralarında 2, 4, 6 tane ben boşluk bırakmışım. Siz istiyorsa 2, istiyorsa 3 de yapabilirsin. Ben 6 tane fıstıktan sonra modelime başlamışım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 geçtikten sonra hemen şunun dibine şöyle. Şunun dibine. Şu şekilde göstereyim daha da yakın. Şunun halkamızın içine şöyle. Şu şekilde devam ediyor. Tekrar zincirimizi çekiyoruz. 20 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. İpimi de şu şekilde aralarında geçiriyorum kaybolsun diye. Tekrar bu tarafa alıyorum. Tekrar sağlı sollu yapıyorum. İp arada kayboluyor. Şöyle 8, 9, 10, 11. Şimdiki ipim kayboldu, görünmüyor. 20 tane zincir çektikten sonra şu şekil hemen şunun dibine, şunun içine şu şekil, şu şekil oldu. Tekrar örneğimizi düzüne çeviriyoruz. Düzüne çevirdikten sonra bir zincir çekiyoruz. Tığımızın üstü ip alıyoruz. Şöyle yaprak yapıyoruz. Şu şekil. Tekrar 5 tane zincir çekiyoruz. İçine şu şekil. Direğimizin arasına şu şekil açayım, siz görürsünüz değil mi? Şöyle şurası. Şöyle içine. Şunun içine de şu direğimizin arasına şöyle. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Tekrar alıyoruz tığımızın üstüne ip. Aynı şekilde devam. Şöyle tekrar aynı 5 zincir. Tekrar içine direğimizin arasına ipsiz şöyle. Tekrar bir zincir. Şimdi 2 tane alıyoruz tığımızın üstüne. 2 defa birer defa, üçüncü geldiğimiz direğimize 2 defa tığımızın üstüne ip alıyoruz. Tekrar 5 zincir. Şu şekil. Tekrar 1 2. Yaprak modelini veriyoruz arkadaşlar. Tekrar direğimizin arasına tekrar bir zincir. Tekrar 1 2 3. Bu sefer 3 oluyor. Tekrar şu şekil oluyor. Tekrar 5 tane zincir çekiyorum. Tekrar direğimizin arasına şöyle oldu. Tekrar 1 2 3.
Tekrar 1 2 3 zincir çekiyoruz. Tekrar 1 2 3 zincir çektikten sonra direğimizin arasına şöyle şimdi dolduruyoruz. 1 2 3 ipsiz, tığımızın üstüne ip almadan şu şekil şöyle 7 tane doldurdum. 7'den sonra hemen halkamızın içine ipsiz şöyle şu şekil oldu. Şöyle arkadaşlar, şuraya geldiği zaman, şuraya üçüncüye geldiği zaman tekrar buluşuruz. Evet arkadaşlar, aynı şekilde devam ediyorum. Sürekli konuşmuyorum, aynısı olduğu için önemli yerlerine geldiği zaman size gösteriyorum. Bilginize. Hep sürekli aynı şekilde gidiyor 4 yaprağımızda arkadaşlar. Hiç kafanız yorulmasın, karışmasın. Tekrar ucuna takıyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Direğimizin arasını dolduruyoruz. İlk yaprağı gösterdiğim gibi 4'ü de aynı devam ediyor. Evet arkadaşlar, hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Beğenerek takip edebilirsiniz, ücretsiz. Şimdi arkadaşlar, dolgumuzu yaptıktan sonra tekrar halkamızın içine şu şekilde geçiriyoruz. Şöyle. Şimdi tekrar bir zincir çektikten sonra kesiyoruz. Şu şekil oldu. Tersinden yakayım. Şu şekil oldu. Şöyle. Şu şekil oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beğenerek takip ederseniz çok sevinirim. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.